bin dokuz yüz seksen beşten bu yana sadece binalar değil, yaşamlar inşa ediyoruz. Yalnızca üçüncü jenerasyon temsilcilerimizle, yirmi üç yılda kırk dört projede iki bin dört yüz altmış iki konut teslim ettik. Her adımı kendi ekibimizle çözüyoruz. Her detayda size özel bir yaşam tasarlıyoruz. Bursa'nın gelişiminde öncü olduk. Odunluk'tan Balat'a, Ertuğrulkent'ten Kayapa'ya, Bademli'den Doğanköy'e, ilk adımları hep biz attık. Her projemizle yeni bir yaşam dili oluşturduk. Şehrin çehresini birlikte değiştirdik. Bursa'nın en büyük butik projesi Moda Bademli ile, Bademli'yi tekrar moda yaptık. Park Natura, Park Mahal, Batıkent Residence, Rios gibi projelerimiz başta olmak üzere toplamda on bir vizyoner proje ile Kayapa bölgesinin gelişimini biz değiştirdik. Doku by Kumova ile Doğanköy'ün yeni Balat olarak şekillenmesine liderlik ettik. Sofa by Kumova ile otel konseptinde yaşam şeklini Bursa'ya yine ilk biz getiriyoruz. Ramos Hotel Bodrum ile misafirperverliği, Loca by Kumova ile Ege'de konforlu yaşamı inşa ettik. Bizi tercih eden ailelerin yüzde yetmiş beşi otuz ila elli yaş aralığında, yüzde yetmiş ikisi üniversite mezunu. Aynı aileden ikinci, hatta üçüncü jenerasyonla yaşamı paylaşıyoruz. Geleceğin mimar ve mühendislerinin mesleki gelişimini iki bin on üç yılından bugüne uyguladığımız bir program çerçevesinde destek veriyoruz. Tamamladığımız her bir yeni projede, edinmiş olduğumuz tecrübe ile daha iyi, daha konforlu projeler üretme hedefiyle çalışmalarımıza devam ediyoruz. Çünkü biz Kumova ailesine katılan, her bir yeni dostumuz ve komşumuz ile güzel anılar biriktirmekten, birlikte güzellikler ve uzun ömürlü eserler yaratmaktan keyif alıyoruz. Geleceği sizin için inşa ediyoruz. Detaylı bilgi için bize ulaşabilirsiniz.